Uluönder Kapalı Pazar alanında düzenlenen etkinlikte çekiliş yapılarak katılımcılardan destek toplandı. Eskişehir Mercedes Sevdalılar Grup Başkanı İbadullah Özdemir, Sefa Bebeğe umut olmak için çalıştıklarını söyledi.
Biz eğer iyi bir şey yapabildiysek ne mutlu bize bir grup olarak. Sefa Bebek için toplandık burada ama bizim daha öncesinden yapmış olduğumuz bağışlar bu etkinlik bugün için değil, daha öncesinden yapılmıştı Sefa Bebek için. Şu anda da sesim kısık. Sizden özür diliyorum. Bütün herkesten özür diliyorum. Geceden beri buradayız. İşte kolay değil böyle yani insanları bir araya getirmek. İnşallah dilerim Allah'tan Sefa Bebeğe bir umut olmuşuzdur. Burada katkıda bulunan bütün grup arkadaşlarıma hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Düzenlenen etkinlikte SMA hastası Sefa Bebeğin babası İsmail Arput da yer aldı.
Olmadığını, istenildiğini güzel işler başarılabileceği için buradayız.
Baba Arput duygusal anlar yaşarken destek veren katılımcılara da teşekkür etti.
Bir Sefa bebeğimiz var.
Allah razı olsun bu böyle bir etkinliği düzenleyen, başta İbrahim abim olmak üzere, Ramiz abim olmak üzere, bu etkinliğe gelenden de düzenleyenden de herkesten Allah razı olsun. Ben bir kez daha şunu gördüm. Sefamız yalnız değil.
Şimdi arkadaşlar biz bu